Kuma mı getireceksin kızı üzerime?
Ulan
Kardeşinin neler yapabileceğini göreceksin. Hayatımda hiçbir erkek istemiyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Kızımın seninle durmasından yana gönlüm yoktur bilesin.
Bitiyoruz biz.
Ferit, biz bittik zaten. Bittik.
Yalı Çapkını yeni bölümde Seyran ve Ferit arasında tüm ipler kopacak, tüm gerçekleri öğrenen Seyran Ferit'i terk edecek, Ferit Seyran'ı bırakmak istemese de Seyran Pelin'in hamileliğini kabullenmeyecek, Ferit Pelin'i yalıya getirecek, aynı zamanda Seyran'a da durumu kabullendirmeye çalışacak, öte yandan Pırıl ikili oynayacak. Seyran'a da yanaşacak ve onu manipüle edecektir. Şehmuz evlilik konusunda ısrar edecek ve Seyran'dan kurtulmak için ona zarar verecektir. Suna ise yine mutsuz olacak, Kaya'nın oyunlarını görmezden gelse de Seyran gibi çok fazla acı çekecek.